Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde seçim tarihini 14 Mayıs olarak işaret etmesinin ardından Urfanatik TV olarak vatandaşlara erken seçim hakkında düşüncelerini sorduk.
Uzun bir süredir gündemde olan erken seçim için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeşil ışık yaktı. Bu gelişmelerin ardından Urfanatik muhabirleri sokaklara inerek Şanlıurfalı vatandaşlara erken seçim hakkında düşüncelerini sordu. Birçok vatandaş erken seçim kararını destekleyerek herkes için hayırlı olmasını diledi.
Yazın olsaydı, 18 Haziran olsaydı millet iş nedeniyle şehir dışında olacaktı. Milletin genelde oyunu kullanamayacaktı. Urfa için, Doğu için, Güneydoğu için çünkü milletin geneli tarım işiyle uğraştığı için, milletin geneli şehir dışına çıktığı için yani iyi oldu.
İyi değerledi ama bize maalesef hiçbir yardımı dokunmadı bize. Daha iyi olur.
Neden peki?
Çünkü biz hepimiz şeyiz, işçiyiz burada mesela. Çoğumuz gidiyor yani başka şeylere.
Bu muhalefetin yani kıvırdığı bazı konular var. Yani onlar anlaşmıyorlar bu şeyden dolayı, altılı masa anlaşamıyorlar şimdi. Yani bu AK Parti için bir fırsattır.
Daha önceki tarih 18 Haziran.
Daha önceki biliyoruz tarih 18 Haziran. Ama 14 Mayıs'a alınırsa daha iyi olur. Olumlu ben görüyorum yani. Çünkü önümüzdeki hem bayram var bence. Bayram arasında geliyor. Bir de öğrenci sınavları vardır. O yüzden yani.
Sanıyor biliyor musun? Normalde yanlış onun üçüncü defa seçime katılması. Üçüncü kez aday olamaz. Ama böyle bir film yapıyor kendi çapında. Üçüncü defa aday olduğu için. Doğru bulmuyoruz.
Neden peki?
Üçüncü defa aday olması bir defa yanlış. Yani anayasada herkes iki defa tek aday olabilir.